Diyorlar. Yok diyoruz, birlikte ameliyat olduk.
Evet ya. <laughs> Yani beraber rastlaması çok komik oldu aslında bakarsan.
Evet.
Evet ya. Biz ameliyathanede beraber buluşunca falan daha çok güzeldi.
O yaptırmazdı. Ben onun peşinde sürükledim. O bir daha gelmez, yaptırmaz biliyorum.
Evet, cesaret ettirdi.
Yani aslında sen bayağı bir gidip geldin yani olacaksın olmayacaksın diye.
Evet, çok düşündüm.
Ondan sonra annenle beraber gelince
Annem dedi gel hadi beraber yapalım bir şey olmaz falan. <laughs> Beni ikna etti yani.
iyi, peki şikayetleriniz neydi? Siz onları anlatın isterseniz.
Karpal tüneldi.
Ya benim çok uyuşuyordum ben. Ondan sonra uyanıyordum, uykudan uyandırıyordu beni böyle.
Uyuşma geçti.
Bir acı acı falan işte böyle kendime gelemiyordum bayağı birkaç saat. Böyle işte bardak tutamıyordum. Gücüm yetmiyordu falan yani. Bayağı psikolojim bozmuştu. Ay elim artık tutmuyor falan diye böyle.
Sen bir kere geldin aslında bayağı kaç ay oldu, kaç sene oldu?
Geldim. Yok 6 ay 7 ay önce geldim.
6 ay, 7 ay önce. Sonra biz sana ameliyat önerdik zaten o zaman.
Evet.
Ama <laughs> sonra anneni getirdin.
Ben kaçmak istedim. <laughs> Sonra annemi getirdim. Ben onu aslında annemi muayeneye getirmiştim. İkimiz bir anda paket olduk, ameliyata girdik. <laughs>
<laughs>
Ben 10 senedir çekiyordum çünkü çok.
Evet.
İlk defa böyle kolumun üstüne.
Sen de anneni getirmekte zorlanıyordun herhalde. Öyle birbirinizi getirdiniz.
Ya o...
Ben biraz doktor hastane işine en son, yani sürünerek gelirsin ya. En son raddede gelen insanlardanım. Panik atağım var, böyle bir şey böyle sevmiyorum yani. Hiç hastane sevmiyorum.
E tabii ki ben de sevmiyorum ama her gün buradayım <laughs> burada.
Evet, ay sizin sevmeniz gerekiyordu. Ben gerçekten hiç sevmiyorum. Ama 10 senedir ızdırap çekiyorum. İlk defa diyorum ki kolumun üstüne uyuyabiliyorum. Açabiliyorum, uyuşmuyor. Şimdi bu uyuşuyor ya, şimdi bunda da var ya.
Evet.
Diyorum ne olur sen de düzel lütfen.
Yok öyle olmuyor tek tek. <laughs> Şey peki nasıl oldu ameliyat? Yani yan yana yattınız, o kısmı anladık.
Evet.
Biriniz bir ameliyathanede, öbürünüz öbür ameliyathanedeydi.
Evet.
Aslında sırayla girdik.
Evet.
Yani ameliyat aslında lokal anesteziyle oluyor. Sadece elinizi uyuşturduk.
Evet. Ya bir acısı falan yok ama ister istemez beni bir tık gerdi ya.
Şeyde
Ben ne yalan söyleyeyim. Hani şey olması yani aslında çok tatlı bir ortam. Herkes geliyordu ki ay annenin şöyle böyle herkese sohbet ediyorsun falan.
e, o beni düşünüyor. Annem panik atağı var, çok korkmuştu.
Ben diyorum annem nasıl?
Ben diyorum ki Medine çok korkar, ne yapıyor acaba? Haber götürüp getiriyordum.
Sadece onu hissetmek beni böyle çok gerdi yani. Böyle damarım böyle tutuldu hissediyorum falan.
Yolda buluşmamız çok güzeldi.
Ama ameliyattan sonrası çok güzeldi ya. Yani
Sedyede kızım ben buradayım.
<laughs> Peki ya ameliyattan sonra çok ağrı oldu mu?
hiç olmadı ya. Ben hiç çekmedim.
Benim ilk gün oldu. İlk gün. Yani olduğum ameliyat olduğum gün.
Hı hı.
Ondan sonra hiç ağrı olmadı.
Benim de çok yok.
Peki elinizi kullanmaya başladınız mı? Kim kime baktı?
Hemen kullandım.
Biz var ya zaten,
Biz o verdiğiniz ağrı kesiciyi bile kullanmadık. Annemle ilk gün öylesine korkudan hani aldık.
evet, hiç kullanmadım.
Başka hiç kullanmadık.
Dedim ki buna gerek var mı? Dayanabildiğim dayan. Ben zaten hap içmem.
Oynatabilir misiniz ellerinizi? Hemen ilk günden itibaren. Bugün
Tabii tabii.
Evet.
kaçıncı günü? Bir hafta mı oldu?
Yok,
3 hafta.
3 hafta oldu mu?
3 hafta dikiş aldırmaya geldik.
Eyvah eyvah. Daha o kadar çabuk çabuk geçiyor zaman.
Değil mi? Evet.
Evet.
Evet ya.
Biz geçen hafta gelmedik bir de.
Biz geçen hafta gelmedik tabii. Onunla bu hafta geldik.
Ben artık 3 gün önce sargıya dayanamadım.
Evet.
Benim buraya alerji yaptı.
Evet. Haklısınız.
Çıkardım
Siz biraz yaramazsınız zaten.
Yaramazız.
Öyle.
<laughs> Muzur çocuklar olur ya.
<laughs> Sigara, sigara da içmeyin dedim ama.
Oo.
Sigara, kahve, çay.
Kahve. Hiç bir gram ara vermedik.
<laughs>
Siz içmeyin dedikçe biz daha çok mu içtik, ne oldu bilmiyorum.
Bir şey yapıyoruz dedik. Anne içmememiz lazım. Ay ne yapalım işte falan deyip böyle. <laughs> Sürekli.
Ya yapılacak bir şey yok.
Beraber olunca böyle hadi bir şey olmaz dur kaç tane.
Aslında bir ilginç şey oldu bence. Anekdot oldu sizin için de hayatınız
Evet.
Evet ya.
boyunca unutmayacağım.
Tatlı bir an oldu gerçekten.
Benim de yani inşallah diğer el var. Yani onu çok geciktirmeyin ama bu çok ezilmişti biliyorsunuz.
Hmm,
Yani hani bu aynı şey gibi ayağın hortumun üzerine basıyorsun.
öyle mi?
İz kalırsa o hortumun üzerinde o ayak izi bir daha kalkmıyor. O yüzden o ayak izi oluşmadan
Bu sene olmam gerekiyor mesela. Yani bu sene bitiyor da sonundayız artık.
bu sene, gelecek sene yaparız.
Gelecek sene.
<laughs>
<laughs> Oh rahatladım, bir senem var.
Bugün yılbaşı öncesi, yılbaşı sonrası yaparız.
Dedim biraz şu elim açılsın ondan sonra onu da yaptırayım da. Hani ben sargılı, ben çok hiperaktifim, delirdim artık yani. O sargıyla eşimin arkadaşları diyor ki yenge diyor öbür ayağıyla yapar ki o yine durmaz yerinde diyor.
Ya biz
O kadar böyle tez canlıyım ki birine bir şey istemem zaten, elimle kolumla ayağımla hallediyordum.
daha zaten ikinci günün başladı yani. Önce tek elle böyle ev işi yapmaya başladı falan.
Ben geldim iş yapmaya giriştim hemen.
Sonra baktım ay neyse bunu da bir deneyeyim bakayım falan.
<laughs>
Sonra bir şey yokmuş deneniyor deyip böyle.
Aslında ben tabii basit işleri yapmanıza izin veriyorum ama tabii ne kadar ağıra kaçtı o kısmı bilemedim yani hani inşallah çok ağıra kaçmaz.
Ya ağır kaldırmadım ama hani yapabildiğim kadar.
Kaldırmamaya çalıştık. Buna yüklendik bu sefer de ama yani.
Ya bir tek şey söyleyeceğim. Avuç içinde bir sertliğiniz olabilir.
Evet. Çok
O geçecek.
geçecek mi? Ha.
Ha, onu telaş etmeyin. Yaklaşık bir 3 ay falan o sertlik kalacak.
Ha 3 ay.
Ha, onu vazeline ovuşturacaksınız.
Hmm.
Onu telaşlanmayın. Yani insanlar hep ondan telaşlanıyor.
Evet ben de onu düşündüm. Bir de nişanlanacak bu şeyi var arkadaşı. Ben ressamım normalde. Diyor ki anne o tabloları yapabileceğim. Elin gitti diyor. Diyorum ay hiç onu düşünmemiştim. Acaba resim yapmama engel olacak mı?
Neyse bize de bir el resmi çizersiniz onu.
Çizerim.
<laughs> El resmi.
<laughs>
<laughs> Evet size tablo yapayım.
Tablo yapın bir tane. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
İnşallah her şey yolunda gider ama öbür eller var. Daha bekliyoruz yine. <laughs> Bu güzel anı oldu.
Evet, aynen.
Bence
Aynen.
<laughs>
Sizin de böyle ne bileyim evlat gibi hastalarınıza davranmanız, biz hep onu diyoruz.
benim için de. Bir tane şey vardı.
Ay diyorum resmen bizi böyle şey yapıyor.
Evet. Ya böyle ameliyatta falan o bize şey yaptığınız anı unutamıyorum.
O rahatlık geldi bize.
İşte korkma falan böyle bana şey yaptınız ya böyle ayağım dokundunuz falan. O böyle ne bileyim çok güzel bir his aldım sizden de.
Evet.
Teşekkür ederim geldiğiniz
Elektrik çok önemli.
Teşekkür ederiz.
için.
Yani inşallah her şey yolunda gider. Umarım ömrünüz boyunca hiçbir şeyle karşılaşmazsınız. Yeni yılınız kutlu
Amin.
İnşallah. Sizin
Amin.
olsun bu arada.
Sizin de.
de teşekkür ederiz. Sağ olun.
İnşallah her şey yeni yılda da güzel geçer.
Allah. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah.
Sağ olun. Teşekkürler.